Halimiz.
Evet. Süper bir havada.
Amcaoğlu nasıl bir havadayız?
Süper. Tam banyo havası.
<laughs> İlk turunda bu Seko kardeşim, evet.
Kovadan boşaltıyorlar sanki.
Şu an öyle bir yağmur yağdı ki mahsur kaldık.
Sandım.
Yani acayip bir ıslandık. Sonu ne olacak merakla bekliyoruz. Pürenli videosu gelecek.
Lan çadırı buraya yapmışlar yani.
Şu an dehşet ıslandık. Gidemedik. Üst baş bitik.
Lan çadırı buraya yapıyorlar mı?
Yaylada yine son halimi atacağım. Takipte kalın. Her şey sizin için.
Bilmiyorum, bakma. Şurada bir su var, açılıyor mu?
Su mu? Açıktır ya. Evet arkadaşlar. Yoğun bir yağmur yağdı. Maalesef. Çek. Çek bunu. Islandık. Yanık yaylasında değerli abim Hayri Günesen abimin evine sığındık. <laughs> Ne gibi, bir dakika çek, yakın çekin. Seko burada niye güldün? Bunu açıkla. Hayri abi bu videoyu izleyecek.
Evet evet hadi açıkla. Bıyık altından gülme. Kaldır kafayı.
Arkadaşlar Serkan'ın kafasında şu an şey gitmiyor, oksijen gitmiyor. Çok felaket ıslandık gerçekten. Sığındık. Burada bir gün geçireceğiz. Bu geceyi. Yarın gün doğumuyla birlikte Püren Yaylası'nda olacağız inşallah. Ortamımız da güzel, samimi, sıcak bir ortamımız var. Bakalım yarın neler olacağız, beraber bakıp göreceğiz. Evi de biraz çek. Hayri abimin evi. Her zaman bizi açıyor sağ olsun. Ne zaman ihtiyacımız olsa
Aynen.
Bu güneş ya.
anahtarın yeri bizde de var yani. Sağ olsun, çok değerli bir abim.
Şey oldu.
Bu da işte bizim malikane diyelim ya. Malikanemiz. Kovboy şapkamı da görüyorsunuz yani. Bunları yakalayın.
Hani atın nerede atın?
Biraz, birazdan atım dışarıda çok ıslandığı için aha, <laughs> ahıra koydum atı.
Ahıra kapattık.
Pürenli'de görüşmek üzere. Doydum artık bana müsaade.
Evet arkadaşlar, bugün Yanık Yaylası'ndan çıkıyoruz. Yağmur dindi. Yanık Yaylası'nda Hayri abimizin malikanesinde konakladık.
Yok.
Hayri abi kiralık, kiralıyor mu?
Yok. Dostlara veriyor.
Sadece dostlara. Hayri abi sağ olsun. Eski videolarda da gördünüz zaten. Her zaman evini bize açıyor sağ olsun. Ne zaman sıkışsak, yağmur, çamur, kar, her zaman buradayız. Şimdi hava yükseldi. Pürenli Yaylası'na gidiyoruz. Pürenli Yaylası'nda çadır kampı yapacağız. Orada da videoları zaten göreceksiniz. Takipte kalın. Malikaneyi göster, yakın çekeyim. Yine olmadı, yine olmadı. Olacak ama. Geçen geldik, birinci geldik sis vardı. İkinci geldik sis vardı. Üçüncü geldik kar vardı. Dördüncü geldik yağmur var. Rahmet. Allah rahmeti mübarek adamın üzerine yağıyor. Burası Odayeri yolu. Odayeri'nden geldik. Düzce merkezden tahmini otuz kilometre şu an geldiğimiz nokta. Pürenli'ye gidiyoruz. Çavuşlu Yaylası'yla, Çavuşlu Yaylası'yla Kelik Yaylası bir kilometre ileride.
Yine yağmura yakalandık. Arkadaşlarla çekelim. Son durum bu.
Biz A T V'nin tepesine ne zaman çıksak yağmur yağıyor.
Bizde de böyle bir şans var işte.
Bizim kaderimizde var bu. Kaderimizde.
Hasan Arayar amcaoğlu.
Sormuyor yolu. Yol çok bozuk ya.
Karla karışık yağıyor. Yol kötü. Biz kampa geldik. Erzak, çay, kahve her şeyimiz var. Ama yağmur da var. Son durum bu. Bakalım gidince büyük bir ateş yakmayı düşünüyorum. Çadırı kuracağız. <laughs> İnşallah su geçirmez. Allah'ım duy beni. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Daha doğrusu günaydın diyelim. Şöyle göstereyim, saat beş kırk bir. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi bir. Durum bu. Hava sıcaklığı sıfır derece. Pürenli Yaylası'ndayız. Hava derece, sıcaklığı sıfır derece. Sanki şu an Şubat ayındayız. Motorların üstünü görüyorsunuz. Her yeri buz almış. Şöyle çadırlarımızı kurduk. Dün gece geldik. Önceki akşam bir yağ-, yağmur vardı. Dün gece geldik. Hava sıcaklığı çok düşük. Gerçekten çok düşük. Yani motorları <laughs> şöyle gösterelim yani hepsini. Gördüğünüz gibi her yer buz. Yani buz tutmuş. Sıfır derece. Yani şu an yani ekibimizden bu gece uyuyan Hasan var, içeride uyuyor şu an. Başka herhangi bir uyuyan insan yok. Yani
Onun da uyuduğu şüpheli, ölmüş olabilir.
Hasan da inşallah ölmemiştir kardeşim. İnşallah bu videoyu izliyorsundur. Yani çok soğuk bir hava var. Yani niye böyle başladık? Pürenli Yaylası'na çok sık kampçılar geliyor zaten. Yanımızda da var, karşıda da var. Göstermeyelim şimdi. Yani şu an bile üç kişi var. Dediğimiz gibi Mayıs ayı olmasına rağmen yani İstanbul'dan, Ankara'dan gelen olur. Aldığınız sıcaklığa yani çok sağlam gelin. Yorgan falan ne bulsanız giyin. Mayıs ayında eksilere düşebilen bir sıcaklık var burada. Ona göre gelmenizi öneririm. Pürenli Yaylası'ndan biraz bahsedelim. Biz Beyköy'den geldik. Biliyorsunuz zaten artık konumumuzu. Beyköy merkezden tahmini araçların kilometrelerini sıfırladık. kırk kilometre falan geldik. Yani ara sıra saptığımız yerler oldu. Sığındığımız yerler oldu. Yani bunu çıkarsak otuz otuz beş kilometre gibi falan Beyköy'den. Onun haricinden yine Düzce'den gelmek isteyenler için Gölyaka'dan bir güzergah var. Araçlarınızla oradan gelmenizi öneririz. Beyköy merkezden geldiğimiz zaman o diğer yaylası ve Kelik yaylası, Hera yaylası gibi yerlerden geçiyorsunuz. Çok güzel yaylalar. Oraları da şimdi birazdan tanıtırız.
Onlar da video olarak gelecek. Ama dediğim gibi yollar biraz kötü şu an. Çamurlu falan, biz araziler araçlarla geldiğimiz için bizim için sıkıntı olmadı. Kendi aracınızla geleceğiniz zaman Gölyaka tarafından gelmenizi öneririm. Şöyle büyük bir çimenlik var. Yaylayı biraz gösterelim. Yine yayla evlerini gö- görüyorsunuz. O diğer yaylasında da çekmiştik. Yanık yaylasında. Oralardaki gibi elektrik yok.
Sen sen de.
Elektriğimiz yok. E, güneş panelleriyle yine elektrik sağlanıyor veya arabadan aküyle elektrik sağlanıyor. Onun haricinde suyumuz hemen şurada. Şöyle mükemmel bir gölümüz var. Gölümüzün manzarası, gün doğumuyla birlikte manzarayı gösterelim. Şu an dumanlar çıkıyor.
İletişimi de söyle.
Yani harika harika bir doğası var. Yani buraya ailenizle gelip doğa yürüyüş yapabileceğiniz müthiş yerler var. Zaten şimdi gideceğiz. Aşağıda Selçuk Bayraktar'ın da geldiğinde sosyal medya hesaplarından paylaşmıştı. Orada büyük bir çimenlik var. Orayı da göstereceğiz şimdi birazdan. Yine şöyle. Şurada da şuraya çekelim. Yani biz geldik. Yani aşağısı tahta. Yani çadır kurmak için güzel bir yer. Yani biz oraya çadırlarımızı oraya kurduk. Soğuğu biraz engellemek için. Biz böyle tercih ettik. Güzel de bir yer olmuş. Kim yaptıysa teşekkür ederim buradan. Evet, az önce bahsettiğimiz çimenliğe geldik. Yani şöyle mükemmel bir alan var. Şu an sabah daha gün yeni doğuyor. O yüzden biraz şey, yani sisli gözükebilir. Yerlerde beyaz, yani çise düşmüş. Şöyle yine Pürenli'nin büyük avantajlarından biri. Yani buraya genelde uzaktan geliyor insanlar. İstanbul'dan, Ankara'dan kamp yapmak için geliyorlar. Yani burada kamp yapmak için çok ideal bir yer. Çünkü yani iki kilometre ötede bir yayla var. Yine iki kilometre diğer tarafta Hira Yaylası var. Yine dediğimiz gibi bizim geldiğimiz güzergah şu yolun devamında Odiyer Yaylası, Kerik Yaylası gibi mükemmel yaylalar var. Buraya geldiniz, üç gün kaldınız. üç günde altı yedi yayla, yaylayı gezip görebilirsiniz. Buranın dezavantajlarından bahsedelim. Çünkü kampçılar izleyecek genelde bu videoyu. İnternet olarak sadece Vodafone çekiyor. Yani Turkcell internet yok. Telefonu bazen çekiyor. Türk Telekom herhangi bir şekilde çekmiyor. Bunu bahsedebiliriz. Yine herhangi bir bakkal veya alışveriş yapabileceğiniz bir yer yok. Onları da buraya gelmeden önce yapmanızda fayda var. Mağdur olmamanız adına. Pürenli Yaylası ile ilgili söyleyebileceklerimiz bu kadar. Bu tür videolar gelecek. Yani biz Düzce'mizi, hatta sadece Düzce değil, Türkiye'deki birçok bölgeye tanıtma planımız var. Yaylaları tanıtmaya çalışacağız hepinize. Sizden tek ricam bu videolarımızı beğenin, yorum yazın, abone olun. Biz de herkese bu videoları ulaştırabilirim. Herkese iyi günler dilerim. Teşekkürler izlediğiniz için.
Saat kaçtı hacı?
yirmi üç otuz beş.
Saat yirmi üç otuz beş. Pürenli Yaylası'nda online'ız.
Çare bulamadıysa.
Evet, evet,
Yardım et, yardım.